Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Night of Terror oynuyoruz. Bismillah. Aga bak.
Neye bastın?
Sessiz ol. Bir şeye basmadım ben. Bunun içine mi gireceğiz yakalanırsak? Sandıkların içinde ne var? Bir şey yok. Çok yavaşız.
Aga neden ışıkları kırdın?
Ben mi kırdım? Birisi geliyor. Geri gir odaya.
Aga nasıl birisiydi o?
Aga ne bileyim, hiçbir şey görmüyorum.
Şaka yapıyorsun. Şu anda yanındayım ben senin.
Galiba çıkmamız lazım. Buradayız. Daha fazla Hüseyin'le video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Artık öyle.
Aga.
Aga sen nereye gidiyorsun? Ben buradayım.
Aga. Bu ne? Tapınakta mıyız biz? Neredeyiz? Yes, tablo. Tabloyu kıracağım.
Aga kırma tablo mablo. Şu beş, şu beş al.
Kırılmıyor zaten. Oğlum buradaki hiçbir şey kırılmıyor.
I see. Aga sesi duydun mu?
Sen dedin.
Neyi dedim?
Sen I see sen dedin.
Aga hayır. Allah kahretsin. Demek ki buralarda bir yerlerde bu.
Aga hızlı koşmaya aldık şu anda.
Aga yerde kan var. Kan var. Kan var. Görmüyor musun?
Ulan bunlarda daha hızlı oluyoruz. Neden bunlarda daha çok hızlı oluyoruz?
Aga. Üf, çok garip, çok garip. Ne yapacağız ki?
Aga biz neden blok kıramıyoruz bile?
Maceradayız.
Neden?
Hiçbir halt göremiyorum.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Evden çıkıp gidelim.
Bir de bu aga nasıl çıkacağız?
Kitli. Aga kitli. Kitli gel.
Kitle. Of.
Odaları gezmemiz lazım anlaşılan.
Oha zıplayarak daha hızlıyım.
Eğer eğer bu videoya beş bin like beş bin like daha yüz yirmi like gelirse F N A F oynayacağım tek başıma.
Zıplayarak gidelim. Hayder Freddy.
Bizzat işte F N A F aynı şey. Bu odada da var. Bir şey yok.
Aha. Bu musun?
Evet. Nasıl kaçacağız ki yani, kilidi bulmamız lazım galiba anlaşılan.
Aga pipos gözükmüyor.
Biri gelmiyordur şu anda inşallah.
Ben şu anda dış bakışta oynuyorum. Öyle daha çok şey görebiliyorum.
Aga ses yükseliyor. Müzik neden yükseliyor bir anda? Burayı kırıp kaçamaz mıyız yani?
Aga yerde kanlar var.
Aga yeri mi fark et? Ne? Burada kan yoktu daha önceden. Allah kahretsin.
Aga şaka değil mi?
Aga şaka falan değil. Sadıklar. Yes.
Ne çıktı?
Aga ekmek var.
Lan örümcek ağını ne yapayım?
Ekmek buldum.
O ses neydi? Aga o ses neydi?
Aga.
Aga o ses neydi?
Aha elma. Al bu elmalar senin olsun. Şu, şu sandıkta elma var. Şu sandıkta elma var. Şu sandıkta. Allah.
Aldım.
Örümcek ağlarını da al oğlum. Canavarı falan hapsederiz. Yavaşlatırız. Tamam ben on iki tane aldım.
Aga o ses neydi ya? Lütfen senin yaptığını söyle. Lütfen.
Lan ne yapabilirim ben? Aha, aga burada da bir tane kapı var ya. Bu kapıdan kaçabiliyoruz. Dur. Kaçılmıyor. Acıkırsan...
Aga böyle.
Bir dakika, fırınlarda bir şey var mı?
Ne alaka? Nasıl?
Fırınlarda belki bir şey vardır aga.
Aga tezgahın üstüne kan gelmiş.
Zaten vardı o. Gel üst kata çıkmamız lazım.
Aga galiba altı etti.
<laughs> Oyundan çıktım korkudan.
<laughs> Ne?
<laughs>
Aga o neydi?
Yanlışlıkla.
Aga! Herobrine geldi.
Nerede? Aga yanlışlıkla E S C'ye bastım.
Aga az önce Herobrine geldi, gördün değil mi?
Aga biz buradan çıkmasak mı? Buraya örümcek ağı koysak. Koyulmuyor. Allah kahretsin. Blok da koyulmuyor. O zaman bu örümcek ağlarını yerlere atayım.
Oğlum nasıl yavaşlatırlar? Neyse ben aldım.
Aga bir işe yaramıyor ki, yere koyulmuyor.
Teşekkürler.
Aga ses yükseliyor. Git bir yere.
Gitme. Gitme.
Aga ben şu anda yere bakıyorum.
Yere bakma. Arkana bak.
Çok değil dedim.
Bu video
Dış bak, üç tane yere bakıyorum şu anda.
Bu videoya bu kadar hepinize merhabalar arkadaşlar falan diyerek başlayamadık. Enerjimiz yok yani çünkü korku modu oynuyoruz. İki tane korku modu deneyeceğiz bugün. Birincisi buydu. Vallahi güzel korkuttu. Değil mi? Korkuttu yani.
Abi ikinciye geçelim, ikinciye geçelim.
Hayır.
İkinciye geçelim.
Aga ikinci daha korkunç.
<laughs>
İkinci daha korkunç istiyor mu cidden? Neyse.
Bu da daha korkunç olamaz.
Tabii ki de bundan daha korkunç. Yanıma geç, yanıma geç, yanıma geç. Yanıma yanıma geç. Yanıma geç. Benim baktığım yöne doğru bak. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci haritamıza geçiyoruz. Bu haritaya Hüseyin puanı kaçtı?
sıfır nokta sıfır nokta sıfır. Kalbim yüreğime geldi.
Agacığım korku modu çünkü ya zaten. Korkusuna puan vereceğim.
Korkuluğuna on üzerinden dokuz.
dokuz. dokuz. Ben sekiz veriyorum çünkü o Herobrine'ın falan geldiği sahne aşırı korkunçtu. Neyse şimdi ikinci şeyimize geçe. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz.
Tamam.
Bas.
E büyü geldi.
Allahu Ekber. Aga.
Bak, bugün nereye geldik? Bugün nereye geldik?
Ne kadar korkunç.
Aga bulutlara bak.
Uf, uf, uf.
Aga, aga sesler yükseliyor.
Aga şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey gördüm. Sen de çık buraya. Pasta var, şey var, yazılar var. Bir dakika lan, daha başlamamışız. Aga altımıza sıçtık ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bas play'e. Ananı satayım.
Baktım.
Başladık.
Geldi ben seni.
Çık geri çık çık. Çık buraya. Aha tavuk.
Lan tavuk ben. E, bu ne?
Welcome campers to Campstar.
Aga kömür neye benziyor lan böyle?
Sen de kö... O ne lan?
Kömür yazıyor üstünde.
Oha o ne? <laughs>
Aga bu ne?
Benim kanalımdan
Aga benziyor. Aga bak bak. Ya, crafting table'da yapıma benziyor. Bir şey yapılıma.
Aga benim YouTube kanalımdan izlersin bu videoyu. Vallahi bak git izle, o elindekinin ne olduğunu gör. Tam dokuz nokta Aga dokuz nokta yirmi saniye.
Aga görüyorum şu an. Baksana.
Git bir bak. Aa bizim şeyimiz bu muymuş? Evet arkadaşlar beş üç, bırak şu kömürü artık.
beş artı birlik oda turumuz.
Hmm.
Burada bir e, şeyimiz var. Sandalyemiz var. Kapa kapıyı geri zekalı. Ölürüz. E, burada bir sandalyemiz var. Burada bir ışığımız var.
Oğlum, çok işimiz var.
Burada mutfağımız var.
Oğlum bu ne?
Burada buzdolabımız var.
Ah.
Burada oturmalık yerler var.
Al oturdum. Oha!
Oturmalık yerler var. Burada tuvaletimiz var.
Oturdum.
Burada da tuvaletimiz var işte. Ne yapıyor lan?
Aga satıp şekil mi?
Değil. Gel şuraya. Boş yapma.
Hı.
Aga şurada bir ev var.
Nereye?
Gel buraya. Şurada bir ev var. Bu dağın tepesine çıkalım bir gel.
Koş koş. Koş koş.
Oğlum bir tane ev yok.
Bence o...
Bir sürü ev var.
Hı?
Aga bir tane yok. Bir sürü var.
Tam da bu ev çok güzel. Bu evi soyak.
Gel soyak. Hırsız olma simülatör oynuyoruz sanki.
Buradan yine. Hmm.
Allah'ım inşallah elimizi ayağımızı kesmezler orada. Aa sandık.
Ne var?
Hiçbir şey yok.
Fıçı var. Ay, ay. Aga aşağı iniş var.
İyi.
Hadi in, insene.
Bu ne lan?
Lan ine. Ne yapıyorsun? Ay dur. Pardon.
Elim ayağıma girdi gerizekalı.
Kırdım.
Ne yapıyorsun? Aa koltuk ne güzel lan. Biz de böyle yapalım koltukları.
Ben bakıyorum yukarı.
Neden korkunç geldi bu burası?
Kapı, kapı neden açık?
Ha?
Kapı az önce kapalı değil miydi?
Burası yatak lan.
Nasıl?
Uyu uyu gece atlatırsın. Sabah mı olacak yani şimdi?
Aga bence olmaz. Bak ne dedim?
Olmazsa biz de bu evden çıkmayız. Şaka yaptım. Çıkmazsak güzel video çıkmaz. Gel. Bu eve girelim.
Aga ben bu evden tırstım ha. Bu daha çok şey evi.
Anladım.
Sandık. Bir bok yok.
Neden her sandıkta hiçbir şey yok? Gel. Asıl bizi ürperten ve başta diyorum nereye gidiyoruz?
Allah. Aga ben şunu elleyim maskesi zannettim buradan bakınca.
Ya gel şuraya, ben seni orada tek bıraktım. Seni canavarlar yiyecek birazdan.
Lan gel buraya. Oğlum flash mısın sen? Nasıl o kadar hızlı gidiyorsun?
Koşuyorum.
Hop.
Eee nasıl çıkacağız? Buradan mı atlayacağız çıkıp da? Aga çıkıp ağacın tepesine atla.
Aga blok. Neden?
Eee şeye çıkmamız lazım. Bu evlere geçmemiz lazım. Parkur yaparak.
Aga.
Aga burada yalan bir yer var.
Ne?
Burada yalan bir yer var. Çabuk buraya gel.
Aga blok da kıramıyorum. Ben burada kaldım.
Nasıl kaldın? Bakayım. Gel gel buraya atla. Buraya atla. Atla buraya koş atla. Heh, tamam gel buraya şimdi. Heh, bak buradan.
Ya nasıl yok lan bu ev?
Şuraya çık. Gel. Gel çık buraya. Bak şu karşıdaki eve gideceğiz de burası neden yanıyor?
Bak.
Araba bu. Eee. Aa!
Ne oldu?
Yanıyor.
Aa.
Su.
Sen de. Ben ben de öldüm.
Ya sen niye yanıyorsun? Arkadaşlar baktık biz bir evlere. Hiçbir korkunçlu bir şey yok. Ama Hüseyin şöyle söyledi. Ee, şu evde şu evde bir şey hareket ediyor dedi. Harbiden de hareket eden bir şeyler görüyorum ben orada. Pencereden bakacağız şimdi.
Ben gidiyorum.
Gitme. Gitme bak ebene düker. Ne varsa orada. Aga ses geliyor.
Aga.
<laughs>
Jason değil miydi o? Aga pencereyi kırayım mı?
Kırılmaz ki.
Yok kırılıyor.
Aa!
Ay. Aga sanki fırlatacak gibi duruyor ha. Dur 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 dur.
Aa sıkışmış.
Vallahi odaklandı şu anda.
Sıkışmış. Sıkışmış. Vuralım.
Ne?
Aa sıkışmamış.
Sıkışmış mı?
Sıkışmamış. Aga Jason beni yedi.
E nereye gitti? Kapıyı kapattım. Bak şu köşeye gitmiş. Lan gene aynı yere gitti.
Aa!
Buraya geldi gene. Aga senden büyü çıkıyor. Ne büyüsü çıktı? Aldım.
Bakayım. Bura lan. Kömür. Burası kömür oğlum. Ve crafting table.
Bak. Dediği kömür işte bu kömür.
Bu nasıl kömür? Bir de sen onu nereden buldun?
Ne biliyor? Tavuklarda tavuğun yanında geldi bu.
Aa! Aga kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapattım. Ne oldu lan Jason?
Ezuk Jason seni.
Şuradan. Bloklar kırılıyor artık.
Geç yanıma geç. Gel geç yanıma.
Öldüm.
Geç yanıma.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Hüseyin'le korku haritalarını test ettik. Bu haritaya kaç veriyorsun Hüseyin?
Oo, bu haritaya ben altı veriyorum.
Bence fark, fa- fazla korkunç değildi. beşin altında verirdim ben dört.
Aga tepede çıkabiliyorum.
Ya peki bu bilgi benim ne işime yarayacak?
<laughs>
<laughs> Geç lan şuraya. Zibidi.
Aga çok, çok komik.
Neyse geç yanıma hadi, kapanış yapacağım. Kapanış yapacağım. Geç yanıma. Evet arkadaşlar, bugün Hüseyin'le e, korku haritaları denedik. Hüseyin'le daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıcakla kalın. Hoş. Hoşça kalın.